Evet arkadaşlar, şöyle bakalım satır kıymasıyla yaptığımız dolmanın içine bakalım. Şöyle bakın. Eti içinde görebiliyorsunuz. Bu dolma bu şekilde çok lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi satır kıymasıyla nohutla yapılan karışık dolmanın tarifine geçelim. Satır kıymasıyla kabak dolması yapıyoruz. Bunun için şöyle etimizi tahtaya alıyoruz. Tabi sadece bu değil. Burada da yağlı kuzu kıymam var. Bunu şöyle kenara alıyorum ve etimi kıymaya başlıyorum. Bu satır kıyması. Şimdi böyle bu kıymayı bir tabağa alıyorum. Ben bu satır kıymasından sonra normal hazır kıyma kullanmıyorum. Makarnama da diğer yemeklerime de bambaşka bir lezzet katıyor. Evet, öncelikle şöyle çok yağlı olan kıymamı alıyorum. Üzerine satır kıymamı koyuyorum. Tabi Adana'da bıçak kıyması derler arkadaşlar. Çift bıçakla yapılır. Ben o kadar becerikli olmadığım için satırla kıydım. Burada biraz yaptığım domates konservesinden ayırdım. Bu üçüncü yaptığım konserveden toplamda 50 kilo domates konservesi yaptım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Her yemeğe apayrı bir tat ve lezzet veren bir konserve bu. Bunun üzerine tuzunu ekledim. Karabiber ve şöyle bir yemek kaşığı biber salçası ve üzerine de şöyle buzluktan çıkardığım dondurulmuş limonları ekliyorum.
Evet, şimdi burada biraz dursun. Limonlar güzel bir erisin. Ben de hemen kabakları oymaya başlayayım. Evet, şimdi kabaklarımı oyabilirim. Şimdi bu kabağı ben şöyle ikiye bölüp oyacağım. Oyduğum kabağın içini de atmayacağım. Kendime güzel bir kabaklı omlet yapacağım arkadaşlar. Şöyle içine alıyorum. Evet, kabakları oydum ve kabaklar tatlı olduğu için onları böyle bir süre tuzlu suda bekleteceğim. Hatta tuzlu sudan alıp dolduracağım. Zaten oymadan önce yıkamış, saplarını kesmiştim. Şimdi onları bu şekilde tuzlu suda bekletiyorum. Evet, şimdi dolmayı yapmaya geldi sıra. Kabakları tuzlu sudan çıkarıyorum. Burada biberle patlıcan var. Yüksek ihtimal hazırladığım işlem artacak ve onları da hazırlayacağım. Evet, işlemler bitinceye dek dolapta beklettiğim etim, üzerine katı yağ koymayacağım. Biraz sıvı yağ koyuyorum. Çünkü etim çok yağlı. O yüzden de biraz sıvı yağ bunun için yeterli. Üzerine domates konservesi, salça olan tüm karışımları boşaltıyorum. Ve nohut ekliyorum.
Öncelikle bunları şöyle bir karıştıralım ki pirinç çok fazla örselenmesin. Şu bardakla bir bardak pirinç ölçmüştüm. Pirinçlerimi yıkadım. Dolmanın ağzını domatesle kapatacağım. Arkadaşlar, burada size bir şey belirtmek istiyorum. Ben pazardan aldım konservelik domateslerimi. Ama bugün bir ihtiyacım için marketten hemenden siparişim vardı. Ve baktım bu Bursa Rio domates orada 7.95. Ben yine 4 kilo aldım. Eğer halen konservesini yapmayan arkadaşlar varsa ve money kartları varsa Migros'tan alın arkadaşlar. Domates hem güzel hem de fiyatı çok uygun. Bu fiyata pazarda bile yok. Evet, şimdi dolmayı dolduralım. Ve ağzına bir tane domates koyalım. Tencereye sonradan yerleştireceğim. İlk önce doldurma işlemini yapayım. Eğer patlıcan doldurmam gerekirse patlıcanı alta koymam gerekir. Evet, dolmamızı yaptık. Arkadaşlar, yarım kilo patlıcan ve yarım kilo biber doldurdum. O da yetmedi. 5 tane de 2, 4, 5 domates oydum, doldurdum. Ve benim bu bardağım yarım kiloluk yani. Yarım kilo pirinç alıyor.
Maşallah bereketlendikçe bereketlendi. Evet, şöyle gibi patlıcanları dizdim. Hemen yanına kabakları koyuyorum. Evet, şu domatesi ve suyunu üzerine dökün. Güzel bir ekşilik verir. Buradakini de dökeceğim tabii ki. Tabii ki. Ondan sonra da suyunu verip hemen ocağa alacağım arkadaşlar. Suyunu dökmeden şöyle üzerine biraz tuz gezdiriyorum. Çünkü patlıcan ve biber tuzlanmadı. Tuzsuz olursa tatsız olur arkadaşlar. Üzerine şöyle bir tabak kapatıyorum. Ve üzerine ağırlık koymayacağım. Suyu koyduktan sonra kapağını kapatacağım. Evet, şöyle bir bardak pirince, normalde bu bardakla 2 bardak su koymam lazım ama sebzeler tabii ki kendi suyunu da vereceği için ben 1,5 bardak koyuyorum ve altını yakıyorum. Kaynadıktan sonra 45 dakika. Evet, 45 dakikada pişen karışık dolmam. Kabak dolması diye yola çıktık ama sonuçta karışık dolma oldu.